Obrigado. Selamlar herkese.
Merhabalar.
Pastel de Tatava'nın uzun süredir beklenen yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir müddet ara verdik. Aşağı yukarı bir aydır henüz bir içerik koymadık kanala. Dediler öldü.
Geri dönüşümüz muhteşem oldu.
Şimdi desinler efsane geri döndü. Ufak bir işimiz vardı. Evlendik falan. Düğünler, müğünler falan derken <laughs> işler uzadı.
Ufak iş.
İşler karam, karmaşıklaştı. Karambol oldu. Ortalık ayağa kalktı. Kan çıktı. Kan gövdeyi götürdü. Evet. Bugün çok özel bir bölümü hazırlıyoruz, hazırladık sizlere. Bir süredir çok gitmek istediğimiz bir mekandayız. Lizbon'dayız. Çok gitmek istediğimiz bir mekandayız.
Herhangi bir yerde yani.
Çok gitmek istediğimiz insanlarla beraberiz. Şimdi onları da gösterelim size.
Et geldi.
Et geldi bir saniye. Çok heyecanlı şu anda.
Aman tanrım.
Dönme dolap.
Aman tanrım.
Dönüyor. Döndürsün onu.
Obrigado. Ee, kendinizi tanıtmak ister misiniz bize çok kısa?
Merhaba arkadaşlar, ben Semi.
Önce sen.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eski YouTuber'lardan kimse kalmadı. Ben Semi. Ben görmüyorsunuz. Uzun olan adamın kardeşiyim.
Uzun adam derken...
<laughs> Uzun olan adam.
Kaderi benzemesin.
Amen, amen.
Bu gördüğünüzde.
Kız arkadaşıyım Azra.
Önce adını söyle. Neyse.
Benim kanalım yok.
Evet, kanal yok, benim de yok. Aşağıdan linkimi koyarsınız, Instagram hesabımı.
Instagramlarımız.
İyi, gerek yok. Dur bir dakika.
Şov vuruşu.
Yapayım mı?
Bir saniye yap.
Okey. Teşekkürler. Teşekkürler.
İşte bu.
<laughs> Az Instagram'da dolaşmadım.
Tamam. Şöyle bir dönme dolap aldık. Ee, üstünde kaç çeşit var?
Her bir şey bir çeşit gibi düşünebiliriz.
Bilmiyorum, sayamadım şu an. Ee, karides var. Az evvel ne pişirdi bize? Dil mi pişirdi?
Yok, dil pişirdi, evet.
Dil pişirdi. Orada ciğer var. E, pork belly'ler, e, kalamarlar, etler, tavuk vardı diye hatırlıyorum. Bu şekilde. Şurada aşağıda şey var. Elimden çekebilirsem biz karışık sebze tabağı aldık. Arkada. <laughs>
Buyurun efendim.
Şöyle. Onun dışında böyle ortaya soslarımız var. Ee, şu bir kuru baharat karışımı. Şu. Ee, bu susamlı, bu acılı yanılmıyorsam. Bir o peanutlı galiba. Bir tanesi kimchi, diğeri dümdüz lahana. O bir şey çorbası. Hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum.
Ee, pumpkin.
Okey, balkabağıymış. Ee, ızgaramız. Misafirlerimiz.
Soğutmayın, soğutmayın.
Hadi deneyelim.
Eti kesin sosa bir şeye batırın bu arada.
Bu da mekan.
Hoş geldiniz.
Tatavaya.
İyi ki geldiniz.
Tatavaya.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Mantıklı. Evet, pankekler oynuyor.
<laughs> Canlı.
O niye hareket ediyor?
O öyle işte.
Canlı. Aa.
Oha.
O öyle işte. <laughs>
<laughs>
Büzüşüyorlar yukarıda.
Ben alamadım, sıcak biraz.
Üstünde arkadaşlar boni, Bonito Flakes var. O Bonito Flakes'ler ısıyla ve sıvıyla temas edince şey yapıyor.
It's alive!
Dans ediyor.
Bir anda orası Bonito'ya dönecek.
Okay.
Of, çok tatlı.
Ya hazır mı?
Hazır hazır, bekletme.
Et, etlerimiz hazır.
Sıcak sıcak.
Tabii.
Sıcak sıcak.
Azra tabak.
Geldim. Geldim geldim. Teşekkür ederim.
Bak.
Bu esnada kamera odağını bırakırsa. Bak yine açmayı unuttum şeyi, hızını.
Hmm.
Tteokbokki'miz de geldi.
Bu karabiberli bayağı, bayağı karabiberli hem de.
Ben de çeviriyorum.
Karabiber mi?
Niye kaldı?
Hala hareket ediyorlar.
Hala oynuyorlar.
Bence creepy bayağı ya. Yani siz çok normal karşıladınız da bence çok creepy bir olaydı.
Çok creepy hem de.
Başka isteyen?
Ahtapot koluna benziyor.
Ben olurum.
Yani ben de alırım diyeceğim ama ölsün öyle mi alsam?
Niye hareketlerinden korktun mu biraz?
Ben keserek öldürürüm.
Ne alakası var?
Bir korkmuş gibisin.
Abi içinde bir şey var ve kopmamış.
Dans ediyorlar ya.
Evet.
Evet, tabak.
Geldim.
Hala squid
Önce sen yolla.
Hoppa.
Sen de tabak.
Yolladım.
Evet. Biz yemeğin biraz içinden geçtik.
Çok güzel.
Ne yaptığımızı, ne, neler olduğunu biraz anlatalım istiyorum.
Olur. Teşekkür ederim.
Neler oldu Semih?
Yemek yedik. Ee, dön
Böyle gel.
dönme dolabımızı aldılar.
Dönme dolaba ihtiyaçları var mı?
Gecelerde dönme dolapsızız.
Hemen havuçlarımızı kurtaralım. Çünkü ızgaramızın değişimine şahit oluyorsunuz.
Bu böyledir.
Arkadaşlar şöyle, aralıklarla bu ızgara kaldırılıp temizi geliyor.
Izgara değişim vaktim geldi.
Böylece hafif yağlı, daha temiz bir ızgara üzerinde daha ee, şey bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yemeğinizi pişirebiliyorsunuz.
Izgara değişim saatim geldi.
Karşı tarafta bir şeyler oldu.
Ne oldu?
Valla bir makas verir misin?
Ama kapıslamadım. Bunu yap, bunu yap.
Videoda mıyız?
Yap, yap bunu.
Videoda mıyız?
Evet.
Yap bunu.
Izgara değişim saatim geldi.
Ee, ha, şeyi bahsetmiştik. Bu ızgara şeyi değişiyor. Altında kömür var. Kömür sürekli aktif. Ee, ne yedik?
Çok şey.
Çok şey yedik.
Et yedik.
Çok et.
Et yedik.
Dil yedik.
Et yedik. E, karides yedik.
Karides yedik, evet.
Ee, şey, burada domuz karnı, pork belly dediğimiz aslında bacon'ın e, ham maddesi olarak kullanılan kısımdan yapılmış ince dilim etler vardı.
Ha, bu ısınsın biraz.
Onlardan tükettik. Burada iki et grubumuz kaldı. Bir tavuğumuz var. Bir de squid'imiz var. Tabii bu aldığımız bir dönme dolapta gelen et çeşitleriydi. Bunun yanında farklı ürünler de aldık. Ne aldık?
Ben öyle de çektim bunları.
Tteokbokki.
Çektim tteokbokki.
To Tteokbokki geldi.
Tteokbokki geldi. Ee, Oppan Gangnam Style geldi. Neydi onun adı?
Şey, bonitalı pankek.
Pancake.
İşte onun bir ismi vardı.
Seafood pancake.
Pancake, seafood pancake.
Evet.
Onun bir ismi var ama işte Korece bir ismi vardı.
Buraya alta yazarsınız.
Oppan Gangnam Style.
Yazmadı.
Ondan aldık.
Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo. Ondan aldık, ondan yedik. O dans etti. Onu dans ederken zaten gördünüz.
Ha, evet, çektim.
Ee, kimçiler var, çeşit çeşit soslar var. Bir tane bal kabağı çorbası var ki enteresan.
Bebek maması.
Yani kendine çorba diyor, hadsiz.
Tatlı bir bebek maması.
Gel gelelim, bence o bir çorba değil. O bir, evet, hafif
Bal kabak aromalı su.
Arkada Sünger Bob oynuyor bu arada
Bu arada sıvı.
Evet.
televizyonda. Size biraz onu da göstermeye çalıştık.
Evet.
Gözüküyor mu? Gözükmüyor.
Yok, buradan gözükmüyor.
Ben ama çektim bir tık.
Konuşacaksan o tarafa doğru konuş. Sen buraya doğru konuşunca şey oluyor, sesi almıyor.
Yok, gözüküyor mu diye baktım. Bu arada eti batırınca buraya güzel oluyor.
Ha, bu arada dedim devam gelmedi. Eti bal kabağına batırınca.
Evet. Yani tatlı bir şey geliyor.
Ha, tatlı çünkü.
Hmm.
Okay.
Ama içince hiçbir tadı yok.
Evet, şimdi bir boş.
Fazla sulu bir bebek maması.
Hani işte sulu. Şeker.
İlk başlarda geldiler, bize yardımcı olmak istediler. Her şeyi bir anda pişirmeye kalkıştılar. Dedim wow wow wow.
Bir anda kaos oldu bizim için.
Wow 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 dedim, haram.
Evet, çok pahalı.
Biz, biz kendimiz pişirmek istiyoruz dedik.
Çok hızlı giriş yapmış olduk.
Hey dedim, bırak kadın.
Olur dedi gitti. Bıraktı ve gitti.
Biz atarız.
Biraz kırıldı galiba.
Ama esprisi o değil mi buraya gelmenin?
Evet, kendin pişirmek.
Kendim pişirmek istiyorum. Ama bazı insanlar da öyle mutlu oluyor galiba. Çünkü bazı, bazılarına gerçekten yardım ettiler.
Ha evet.
Bence fark etmeyenlere yapıyor onu. Çünkü bu masaya hiç gelmediler mesela.
Bu masaya da başta bir yaptı.
Hmm, olabilir.
Evet, başta yaptı işte, sonra söyledi ama.
Şeye dizdi. Belki konsepti öyle söylemen gerekiyor. Yoksa pişiriyor sana. Ama then again, o pişirecekse benim niye ortamda?
Ben tavukları koyuyorum.
Daha çok tavuk şey oldu.
Biraz daha ısınsın, çok soğuk gözüküyor.
Uzun sürecek tavuğun pişmesini demiştim. Sonra mı koyayım?
Biraz daha bekle ya.
Biraz daha bekledim.
Değil mi?
Dağıt. Ne içiyoruz yemekle beraber diye soracak olursanız soju.
Bunu da şov yaptı zaten.
Evet, soju içiyoruz.
Mini bir tornado.
Soju normalde e, Kore'de biranın yanına eşlik eden bir e, likör. Pirinçten yapılıyor diye biliyorum.
Pirinç şarabı değil mi?
Pirinç şarabı gibi bir şey, aynen öyle. E, bir likör, bir e, alkol. Biz de böyle şat bardakları eşliğinde sojumuzu içip
Hey be, alkolik mi doğdun be?
keyfimize bakıyoruz.
Şat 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 şat.
Tabii siz siz olun, alkollü araba kullanmayın.
Alkol dostunuz değildir.
Alkol dostunuz değildir.
Hamileyken içmeyin.
Milli bir içki sonuçta.
Bir yere mi toplasak ki sonra şeyi de öbür tarafında pişirsek de temiz kalsa?
Ha. Şu tarafa. Yayın.
Tavukları pişirmiş.
Canlı yayın.
Yardım edeyim mi?
Ha, evet, tamam.
Geldim.
Hacı'yı da çarşıya göndermişler. Tamam ya.
Tabii. Yapışıyor arada.
Tamam.
Bu tavuk değil mi? Bundan eminiz.
Tavuk.
Tavuk.
Tavuk, evet.
Bu tavuk.
Bu da mı karabiberli?
Yok, bu kırmızı şey soslu.
Hı hı.
Ee, kimçi soslu gibi geldi bana daha çok.
Benziyor rengi.
Yani bir de onu belirtelim. Her şey çok karabiberliydi.
Etler, kırmızı etler biraz karabiberli, evet.
Evet.
Ee, onun açısından dikkatli olmanıza fayda var. Ee, biz dönme dolabı aldığımız için dönme dolapta gelen etler fix. Bunun dışında et yok mu? Var. Koca bir menü var. Ben o menüyü de koyarım buraya şimdi. Orada görürsünüz. Ee, çeşit çeşit koyarım ya.
Asla koymadı.
Koydum bak orada.
E, Wagyu'lar, işte ne bileyim e, kaburga etleri vesaire bu tarz çeşitli etler de var. Hani biz çok fazla şey tadalım diye yaklaştığımız için o dönme dolabı aldık çeşit olsun diye. Yok ben spesifik bir şey yiyeceğim deme, diyerek geliyorsanız oradan menüden kendi etinizi kendiniz seçebilirsiniz.
Cheers, cheers kanka.
Yarasın. Hep beraber.
Hep beraber.
Beraber.
<laughs>
Gel.
Hep beraber.
Evet, ısınınca tamamen şey oldu.
Şimdi vodka ya, bayağı
Değil mi? Alkol tadı geliyor böyle.
Evet, ısınınca geldi tadı.
vodka. Yumuşak vodka.
Hı hı.
Ama çok yumuşak bir vodka oldu.
Evet. Çok et.
Ben doydum.
Ben bir şiştim.
Ben de.
Suyu da içince şimdi bir fullendim. Ama bir tatlı yerim.
Tatlı kesin. Tatlı şart.
Evet.
Birer mochi, bir de dondurma alsak ortaya.
Ube dondurma.
Ha. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Ama biraz vardı bu şaka.
Biraz gideri vardı.
Yaptı çünkü. Hı.
Biraz ufak göstereyim size.
Sen bir araya girme.
Şöyle bir şey. Obrigado.
Bence garsonlar o kadar alışık ki insanların buraya gelip video çekmesine hiç
Hı hı.
Evet.
yadırgamadılar.
Bekliyorlardı.
Bence de.
Lizbon'u nasıl buldunuz?
Lizbon çok güzel.
Of evet.
Buna yakın konuşun, bu önemli bir soru çünkü.
Ben çok beğendim. İlk gelişim benim. Senin değil ama. Şehir çok güzel. İnsanlar çok neşeli. Herkes birbirine gülümsüyor. Tuvalette gördüğüm sarhoş kız bana yüzün çok güzel dedi. Ben kendisine çok yükseldim. İnsanlar çok tatlı. Şehrin dokusunu ben çok beğendim. Yani benim yaşamak istediğim bir yer olur. Ama ben neydi? Karka ismini unuttum. De Sodre'li olan.
Kayış de Sodre.
Cais de Sodre.
İşte
Orası ayrı bir hoşuma gitti. Belem'de turlamak da çok güzeldi. Sadece bence çok bisikletlik bir şehir. Hani bisiklet sürmeyi bilmiyorsanız benim gibi gelmeden öğrenin. Ya da bisiklet süren birini bulun. Bu kadar. Ben çok beğendim ama genel olarak. Sadece tek özleyebileceğim yanı sokakta böyle bir kedi mıncıklayamamak. Kedi köpek mıncıklayamamak.
Sokak hayvanı yok.
Evet, hiç yok çünkü. Onun dışında benim yaşayabileceğim bir şehir biraz. Latin kültürü, Akdeniz kültürü, çok sıcak bir havası var. Çok benlik. Lütfen.
Ben Lizbon'u çok sevdim. <laughs> Ama evet, evet, evet.
Ne olur bize burada ye.
Ben ilk defa, ikinci defa geliyorum. İlk geldiğimde bu kadar gezemedim.
İlk geldiğinde zaten Covid devam ediyordu, biraz
Covid de geldi.
Evet, Covid'de gelmiştim.
sıkıntılıydı hala.
Çok gezememiştim. Ama az çok gezmiştim. Ama bence de çok güzel.
Dükkanın kedisiydi direkt.
O zaman şöyle bir şey soracağım.
Evet.
Lizbon'la ilgili en çok hoşunuza giden üç şey.
Hmm.
İlk sen mi?
İlk sen, ben düşüneceğim.
Tamam. Lizbon'la ilgili. Lizbon büyük ama küçük bir şehir. O yüzden çok fazla şeyi çok düşük Uber fiyatlarına yapabiliyorsun.
Hı, ulaşımı ucuz.
Ulaşım
Aynen. Ulaşım ucuz değil. Ee, Uber ucuz da demek istemiyorum orada.
Uber ucuz.
Çünkü Lizbon'la alakalı bir şey değil bu.
Ama Lizbon'da bunu yapabileceğin bir mesafe var.
Mes- mesafe yakın kısa olduğu için aslında ucuzmuş gibi.
Güzel bir şehirlen, şehirleşme var. Evet.
Her şey bir yerde.
Evet.
Ve sonuncudaydık şu anda.
Bir tane saydın mı?
Evet, iki tane saydı.
Tekrar say.
Ben kaçırdım.
İki değil, o birinciydi.
Bir
Tekrar say.
Ulaşım
taneydi o.
Evet,
dedi.
Birinciydi.
şehirleşme
Ulaşım değil.
Şehirleşme.
Ulaşım değil, şehir,
Şehirleşmesi güzel.
Tamam.
şehrin bu kadar her şeyin iç içe
Hı hı.
Şehir yapısı güzel.
olması.
Şehir yapısı iki.
Evet, şehir yapısı güzel. İki, sokakları çok güzel. Binalar çok küçük. Bence.
Apartman gibi büyük şeyler değil.
Evet, uzun değil yani. O güzel. Yapı olarak şeye benzemiyor böyle.
Eski tip yerleşim çünkü hepsi.
Avrupa'yı yapılara benzemiyor.
Çünkü eski Avrupa şehirlerini yeniliyorlar, restore ediyorlar.
Ama şey mesela
Burada hiçbir şey yapmıyorlar.
Ya neden restorasyon
Onun dediği şey o değil.
şeyden bahsediyorum.
yapılmıyor?
Onun dediği şey o. Ben anladım.
Şimdi mesela Polonya'da küçük şehirlerinde, küçük olmasa da küçük şehirler, mesela Łódź'da benim yaşadığım şehirde ee, binaları gördüğün anda şey diyorsun. Burası soğuk bir Avrupa ülkesi.
Nedenini söyleyeyim sana. Biz buna Sovyetleşme diyoruz.
Heh.
Hmm.
Portekiz'de Sovyetleşme olmadı. Portekiz sosyalist bir ülke olmasına rağmen.
Zaten. Ta buralarda ülke.
Hiç deme, öyle deme. Portekiz çok uzun bir süre sosyalist bir hükümet tarafından yönetildi.
Ama evet.
Gel gelelim Sovyetleşme, Sovyet bina yapılanması hiçbir zaman Portekiz'e ulaşmadı.
Havası var. O şey yok.
Avusturya'da kesildi o.
O da olabilir. Avusturya'da var bence.
Batı Almanya var, şey Doğu Almanya var tabii.
Avusturya'da da vardı biraz bence.
Var var. Onu diyorum.
Heh, tamam, okey.
Doğu Almanya'ya kadar geldi. Doğu Almanya'da kesildi.
Ha, okey, okey, evet, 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 evet.
Ondan sonrasına gelmedi.
Evet. Onu bir çok beğendim. Çok daha böyle canlı duruyor yapılar olarak.
Tabii. Tabii.
Bir de renk, binalarda renk.
İklimin de bunda etkisi var.
Evet, renkli işte, canlı duruyor yani.
Sen bir de ya bugün yağmur yağarken baktın mı? O renkler o kadar garip bir renk ki dünyanın en kasvetli binasına dönüşüyor. O renkler.
Ya şu an her yer kasvetliydi, yağmur yağıyor diye.
Üç.
<laughs> İki buydu. Üç, üç, üç ne olsun? Lizbon hakkında en sevdiğim şey. İnsanlar çok sıcak ya. Çok şey, neşeli. Dışarıda hiç şey görmedim. İki tane falan sarhoş adam gördüm. Hani böyle sağa sola söven.
Az görmedim.
O da geceydi yani.
Gece yol sövecek zaten ama.
Evet.
Esprisi o. Gündüz sevmiyorlar.
Ama gün içinde böyle bağıran, çağıran, kavga eden, mutsuz insan çok az gördüm.
Kavga eden insan görmen az. Genelde birbirlerine bağırıp çekip gidiyorlar.
Ha, bu da iyi.
Ha evet, yolları
Yani,
<laughs> Bu
açılıyor.
yani dövüşe dövüşe dön.
da iyi.
Evet.
Evet evet.
O zaman Azra sen de
Kimse dönmüyor.
Üç.
say.
Tamam.
Buyurun efendim.
Biraz yanıtlarını çalacağım. Şehirleşmeyi ben de aşırı beğendim. Her şey birbirine çok yakın. İnsanlar çok sıcak, çok tatlılar. Üçe ne koysam? Üçe ne koyabilirim?
Hadi koy.
Ucuz.
Evet, ucuz.
Ucuz değil ya. Bence
Nani? Şey yapma. T L'ye çevirme.
T L'ye çevirmedim.
Evet, T L'ye zaten.
Okey, euro bazında bak.
Avrupa ülkesi olarak düşündüm. Bence ucuz değil, ortalama bir fiyat.
Hmm. Ha, bu olabilir.
Niye ucuz olmadığını düşünüyorsun?
Daha ucuz olabilirdi yani.
Ne ucuz geldi.
<laughs>
Daha ucuzu yok bu arada.
Gerçekten mi?
Yok, Portekiz en ucuzu şu anda.
Hadi ya.
Hmm.
Bunu bilmiyorum.
Hani
Yunanistan'da bazı yerler, bazı
Ha,
şeyi
şeyler daha ucuz.
olabilir.
saymazsan, hani ev kirasını falan saymazsan senin turist olarak gelip gördüğün şeyler en ucuzlarından.
Olabilir, bilmiyorum.
O zaman bir sonraki soru. En hoşunuza gitmeyen üç özellik.
Bu sefer sen.
Ay ben şeyden başlayabilirim. Restorasyon. Biraz mimar gözüyle baktım ben.
Mimar kenarı.
<laughs> Ne alaka, okuyor daha. Hiçbirini yenilemiyorlar. Biraz böyle kenarları dökülüyor falan ve şey istiyorum ben. Bu kadar güzel bir binayı böyle bırakma hani. Bir ellesen mi, bir boyasan mı oluyorum? Çünkü tile'ları falan çok güzel.
Hı hı.
Ama hiç ellememişler onları.
Ellememiş.
Bu arada o birazcık parasızlıktan da.
Parke değil mi tam?
Ülke fakir olduğu için şeyi
Hmm.
Ülke fakir mi?
zorlayamıyor. Ülke fakir.
<laughs> Ülke fakir
Ülke fakir
Dırırı.
mi?
bu arada. Ülke fakir. Şimdi ona diyecek bir şey yok. Ülke fakir bir ülke.
Tamam, olur olur olur.
Ve aynı zamanda bir diğer sebebini de ben söyleyeyim. Belediyelerden bu tarz işlemler için izin almak çok corruption odaklı hareket ediyor bu.
Aha, evet. Prosesi çok zor. Türkiye'de de çok zor. Bunu biliyorum. Burada belki ekstra zordur.
Burada zor, bir de şey de yapmıyor. Mesela Türkiye'de kentsel dönüşüm diye bir gerçek var. Seni zorluyor.
Evet.
Çık diyor, yıkacağım diyor. Burada yok.
Yok.
Burada yapacaksın diye seni zorlamıyor. Zorlamadığı için de kimse yapmıyor
Ha.
Yap.
aslında.
Mutlular çünkü aslında varlıklarından, sadece görüntüsü dışarıdan kötü.
Ya evet, çünkü onlar için lüks kalıyor biraz.
Ama bazıları içeriden de öyle gözüküyor.
İçeri bilmiyorum işte, ona bir şey diyemem.
E işte evet yani.
Yani bazıları içeriden de öyle.
Ona bir şey diyemem.
Aa, yollar belki.
Ah, dörde böldü en azından.
Evet.
Çok tatlı.
Jelibon. Jelibonlar çok komik yanındaki.
Jelibon.
And that's the mango and the yuzu.
O yuzu.
No, that that's mango and that's yuzu.
Ah.
Oh, okay. <laughs>
Thank you.
Thank you.
The more aloe is the mango one.
<laughs> Obrigado.
Biz niye çektin? Onlar çekti.
Royalty free.
<laughs> E, en azından ücretsiz.
Evet.
Hadi eriyor. <laughs>
Daha erisin değil mi?
Hadi bekletmeyin.
Hı hı. Yapıştır.
Ee, ben tatlıdan başlayacağım.
Öyle yapalım.
Hangisiydi?
Hadi hep beraber.
O beyaz çikolata.
Tamam.
Ve dondurmalı.
O cheesecake. Hepsi dondurmalar.
Hepsi dondurmalı, evet.
Hepsi dondurmalı.
Bu yuzu, bu mango.
Mango.
Ben bundan başlayacağım.
Çok daha iyi
Ben de ilk beyazı
Mochiler
şeyler yedim.
aradan çıkartacağım.
yedik mi? Gerçekten.
Çok daha iyi mochiler yedim.
Teşekkür ederim.
Burada mı yedik? Burada yemişizdir.
Burada yedim.
Nerede yiyeceğiz mochiyi?
Burada yedim. Burada yedim. Çok daha iyi mochiler yedim.
Ve çok dondurma duruyor ya.
Hı hı.
Ve vasat dondurması.
Hı, belki olur vasatlı güzel.
Olabilir.
Güzel.
Beyaz çikolatalı hani on üzerinden üç falan.
O var.
Evet.
Evet.
Ha, üçten bir puan daha yukarı vermem. Öyle söyleyeyim.
Dondurması çok kötü.
Hı hı.
Dondurması da çok kötü ve çok olduğu için mochi'nin tadını alamıyorsun. Bu neydi? Çilekli mi?
Cheesecake.
Cheesecake'de.
Cheesecake.
Onun içi dolgulu.
Ama jelibonumuz var.
Evet.
Buna bakalım.
Bu yuzuydu değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
Buna en son o zaman.
Hmm.
Daha iyi galiba. Bu mangolu muydu?
Mangolu ve passion fruit.
Ben mango olacağım.
Cheesecake çok daha başarılı.
Galiba beyaz çikolatalı olan kötü sadece.
Bu olabilir.
Olabilir.
Biz bunu daha önce de yaptık.
Olabilir.
Daha önce de beyaz çikolata söyledik ve çok kötü çıkmıştı.
Bunun dondurmasının kıvamı da daha iyi.
Hı hı.
Evet, cheesecake'in de öyle.
Beyaz çikolata çok kötü.
Bence beyaz çikolata olmuyor ve biz de kullanmıyoruz.
Çok daha güzel. Abi niye ama olması gereken bir şey çok zor olmamalı gibi hissediyorum yani.
Tadı da daha güzel.
Peki. Bu tarz bir şey oluyor işte onu yapınca. O güzel.
Evet. Mangolu güzeldi. O yüzden dedim. Beyaz çikolatalı çok da güzel değil diye.
Hı hı.
Bu bayağı başarılıydı.
Mango çok daha iyi.
Dondurması falan da lezzetli.
Hı hı.
Hı hı.
Kaldı geriye yuzu.
Son olarak yuzumuz kaldı.
Hı hı.
Bakalım yuzumuz gülecek mi?
Yeter, yeter. Kurbanın olayım. Bak her şey yaparım.
Tahmin ettim.
Çarpıldı.
Haydi bakalım.
Bu en iyisi galiba.
Evet.
En iyi mango.
Bence de.
En iyi mango.
Bunda yuzu tadı yok.
Limon ye.
Limon tadı da yok.
Var.
Biraz yuzsuz.
Jelibon yer misin?
Belki bir de yollar. Yollar çok sarsıyor.
Hmm.
Uber'le giderken.
Evet.
Biraz tıkırdıyorsun.
Yollar, yollar bakımsız.
Evet. Bir miktar.
Belediye aslında ilk bir ve ikiyi çok güzel bağlayabiliriz.
Hı hı.
Belediye bize bakmıyor.
Belediye bakmayın.
Belediye işi yapmıyor.
Belediye iş yapmıyor.
Ya da yapıyor ama
Şehirci yapmıyor, yapmıyor,
Yeteri kadar yapmayı.
bilmiyorum.
yapmıyor. Belediye iş yapmıyor ya.
Yani bazen yaptığını da düşünüyorum. Çünkü bizim sokakta,
Yeah, obrigado.
bizim sokağın her köşesinde inşaat var şu an.
Ama belediye yapmıyor mu?
Hayır, bekle. Ee, iki haftada bir cuma geceleri bir tane su tankeri geliyor ve bütün arabaların üstünü
Hı hı.
Temizliyor.
temizliyor.
Aa, evet ben inşaatla alakalı
Arabaların üstüne.
Çünkü bütün arabalar toz içinde.
bir şey diyeceksin sandım.
Aa, ha inşaattan dolayı.
İnşaat tozu.
İnşaattan dolayı bütün arabalar çamur ve toz içinde ve geliyor bütün
O çok havalı bir hareket.
Evet.
arabaların üstünü temizliyorlar. Ve yolları temizliyor. Tabii yolda temizliyor ama arabaları yıkamak zorunda değil. Arabaları da yıkıyor.
Hı hı.
Bence o bayağı cool bir hareketti bu arada.
Evet evet çok iyi bir hareket.
Ama yani bu temizleme işlemi bizim sokak sadece kırk beş dakika sürdü.
Bence de.
Ve inanılmaz bir ses ve korkutucu da bir ses.
Öyle.
Orada bir masa var Boş olması gerek.
<clears throat> Yerler, yollar. Yollar çok kötü.
Yollar kötü.
Yollar çok kötü. Ben top taşımayı da çok beğenmedim.
Okey, yüzde yüz.
Bir de tam grev ortasında geldik.
Ha evet.
Evet.
Her şey grevde şu an.
Bu da var. Ben önceki geldiğimde de çok beğenmemiştim. Grev yoktu. Covid vardı onda da.
Yardımcı olmamıştı.
Covid'in bir sorunu yoktu orada ama şey kötüydü. Top taşımada işte büyük ihtimalle otobüsler eskiydi ve yollar kötü olduğu için çok sarsıyordu.
Otobüsler eski değil, yollar kötü.
İşte yollar kötü zaten o kesin ama ben top taşımayı sevmedim. Yani neyin grevini yapıyorsunuz diye bir sordum biraz.
Parasızlık, maaş istemiyor,
Parasızlık, maaş, maaş
Olur olur.
çalışma şartları falan.
grevi yapılıyor.
Olur olur. Ya ben şeyden, İstanbul'dan geldiğim için sorguladım bunu.
Tabii.
Ee, üçüncü olarak şeylerde İngilizce çok yazmıyor. Toplu taşımalardaki e,
Evet.
Metrolarda da yok.
information'larda İngilizce çok yazmıyor. Konuşuyorlar ama yazmıyor.
Doğru.
O bir sorun bence.
Evet. Busan'da yedik. Busan'da içtik. Busan'da konuştuk. Az konuştuk, çok yedik. Çok yedik, çok içtik. Çok içmedik.
Tam çıkmıyor galiba, çıkıyor.
Çok içmedik.
Çok az içmedik.
Çok içmedik, az içtik.
Bir şişe.
Az konuştuk, çok yedik.
Evet.
Tamam.
Mochiler vasattı. Daha iyi mochiler yemiştik.
Hoş geldin.
Uçlar kötüydü.
Evet.
Dondurması Allah yarabbi neler oluyor. Bir anda Bicycle Gang geldi.
Bisikletler. Hop dönene kadar yetişti.
Ön kaldırıyor.
Olur olur yetişti.
Bir anda takla, taklacı bisikleto geldi.
Hop bir tane daha geldi.
Her yerde takla attı. Ee, Busan'da yedik.
Taklacı güvercin.
Yemenizi tavsiye edeceğim bir mekan. Tamamen experience üzerine kurulu. Ee, değişik bir deneyim.
Evet.
Ee, misafirlerimiz vardı. Beraber güzel güzel bir yemek yedik.
Biz vardık. Gelinir.
Misafirlerimiz de beğendiğine göre gelin, yiyin.
Gelinir.
Sen niye benim kafamın arkasında saklandın peki?
Başka yer yoktu.
Sığdık mı şu an?
Ee,
Sığdık gibi.
Sığıyoruz, sığıyoruz.
Bilmiyorum, ben görmüyorum.
şuraya koyduk bir şey. Ne koyarım buraya?
Bilmiyorum. E, e,
Takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmuyoruz.
Abone olmayı.
Bak ben görüyorum yüz altmış yüz seksenlere falan çıktı bir anda. Bir şeyler oldu. Ee, o artış devam. Çok iyi, güzel çünkü yani. Bunlar devam olsun. Bunlar güzel. Beğen tuşuna da bir basarsanız bu sefer böyle bir like atacaksın ya. Bir, bir tık yap böyle. Şahane, on numara beş yıldız olur. Ee, onu da diğer önceki videolarımızda buralara, köşelere bir yerlere koyduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
Hoşçakalın.